Merhaba sevgili takipçiler. Didim'e yaz geldi. Siz de böyle güzel bir yerde yazlık villa almak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi bahçe peyzajı düzenlemesi yapılmış olan bu villanın veranda bölümündeyiz. Havuz alanımızı görelim isterseniz birlikte. Geniş ve derinliği olan bu güzel villamızın havuzunu gördük mü beraber? Bahçe peyzaj düzenlemesini sizinle birlikte bir görelim. Şezlonglar konumlandırılmış. Bu arada villamız örnek bir villa. Tam müstakil. üç yüz metrekare arsa üzerine kurulu iki yüz yirmi metrekare kullanım alanına sahip villamızın şu an bahçe peyzaj düzenlemesini görüyoruz. Şimdi örnek villa ile karşınızdayız. dört yatak odası, salon, mutfak, balkonlar ve kiler alanlarından oluşan bu villamızın şöyle geniş açı bir bakalım. Depolama alanları bulunan portmanto alanımız oldukça kullanışlı olmuş ve pufu bu şekilde yerleştirmişler. Akıllı sistem panelimizi görelim. Elektrikli panjurlarımızı da buradan açıp kapatabiliyoruz. Dünyanın diğer ucundan bile. Şimdi devam edelim. Dilerseniz hemen girişimizde bir tuvalet bulunuyor. Salon mutfaklı olduğunu söylemiştim. Kullanışlı bir salon oluşturmuşlar. Kare tarzında tasarlanmış. Vitrin bölümü çok hoş olmuş. T V ünite alanımız çok güzel değerlendirilmiş ve renkler oldukça sade görünüyor. Evet, şimdi yemek masası konulabilecek alanı zaten bu şekilde değerlendirmişler. Oldukça kullanışlı ve geniş bir salon bölümü burası. Sürgülü kapılarımız açılır kapanır ve ağır çelik kullanışlı olmuş. Elektrikli panjurları mevcut. Evet, mutfak alanımız. Üç tarafı da depolama alanlarından oluşuyor mutfak alanımızın. Bu arada T V ünite alanımızın rengi ile devam edilmiş bu renk. Çok da güzel olmuş bu detay. Depolama alanlarını görelim üstlerde. Biblolarınızı oraya koyabilirsiniz.
In a perfect world, you're with me. In a perfect world, you love me. I can dream, and I'm sure I'm hurting no one. I can lean on the hope that you're that someone who always wanted me and always longed to be in a perfect world. You're with me in a perfect world. You kiss me and you feel the thrill. It gives you
Evet, bu arada villamızın iskanı alınmıştır. Sizinle birlikte birinci katındayız. üç yatak odası, ebeveyn ve ortak kullanım banyosu ve balkonları ile sizlerin e, seyrine sunulmuştur. Hemen girişte ebeveyn banyosunu görelim. Oldukça kullanışlı olmuş ve havalandırma alanımız da gayet geniş tasarlanmış. Yatak başlıklarının olduğu alan çok güzel tasarlanmış. Aynalama tekniği kullanılmış ve aydınlatma araçlarımız da aynı şekilde. Makyaj masamızı da bu şekilde konumlandırmışlar ve buraya da bir prizi de unutmamışlar. Depolama alanları oldukça fazla olan bir gardırop bölümümüz. Siyah ile antrasitin uyumu çok hoş bir tasarım olmuş. Sizinle birlikte ikinci yatak odasındayız. Bu arada söylemiştim, tekrar söyleme gereği duyuyorum. Burası örnek bir villa. Diğer villalar ile de karşınızdayız. Hangi cepheden almak isterseniz bu projeden site tarzında bir yerde güzel bir ev sahibi olmak isterseniz burayı bence değerlendirin. Güneş kırıcılarımız bu şekilde çok hoş. Üstten de çok güzel görünüyor. Hemen burayı yıkama adına küçük bir çeşmenin konulması da büyük bir avantaj. Oldukça kullanışlı bir ortak kullanım banyosu. Yerler siyah.
Çok şık ve oldukça büyük bir ayna. Çamaşır makinesi alanımız bu şekilde değerlendirilmiş ve çok şık ve sade depolama alanları olan Hilton lavabomuz. Üçüncü yatak odasındayız. Gömme gardırobu buranın da mevcut. Oldukça derinliği olan gömme gardırobumuz çok kullanışlı olmuş. Yerler lamine parke ve evin devamında altmışa yüz yirmi granit seramikler kullanılmış. Evet, evimizin en üst katındayız. Bir oldukça geniş bir yatak odası, banyo ve c'si ve kilerden oluşuyor. Dilerseniz burayı stüdyo oda olarak da değerlendirebilirsiniz. Gençler geldiği zaman burayı çalışma odası olarak da değerlendirebilir. Çok hoş konumlandırılmış ve oldukça geniş olmuş. Hemen gömme tasarlanmış gardırobumuz çok hoş değerlendirilmiş ve rengi de benim çok hoşuma gitti. Pastel renklerin hakim olduğu bir ev burası. Yerler yine laminat parke. Çift e, kileri mevcut. O kilerleri de dilerseniz bir görelim birlikte. Evet, o alanda bir kileri mevcut. Onu da dilerseniz görelim. Ve söylemeyi unuttum. Size kısa bir detay ve e, çok önemli bir detay olduğundan bahsedelim. Merkezi ısıtma, evin bütün katlarında bu merkezi ısıtma mevcut. Dilerseniz bir tuş ile ısının kontrolünü sağlayabilirsiniz. Biraz uzak çekim yapalım mı? Bu alanda banyo ve c'miz bulunuyor. Bahçe bölümünde buluşmak dileğiyle.
Evet, bugün bu şık villamızın sonunu burada tamamlandırıyoruz. Bu projede on yedi adet villa bulunuyor. sekiz adet tam müstakil, dokuz adet ikiz villa mevcut. İkiz villalarımız dokuz milyon iki yüz elli bin T L'den başlıyor. Tam müstakiller ise on beş milyon beş yüz bin T L. Bu arada bu villamız on beş milyon beş yüz bin T L. Sizler bu ve bunun gibi evleri görmek ve bizler ile iletişime geçip ev almak istiyorsanız ofisimize kahve içmeye bekleriz. Hoşça kalın.